Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Suat Özbaşak. Her zaman unuttuğum gibi yine unutmadan söyleyeyim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Bugün size Ethereum ve Polygon arasındaki farklardan bahsedeceğim. Ve son olarak OpenSea'ye yükleyeceğiniz NFT'lerinizin Rarible'da nasıl gözüktüğünden bahsedeceğim. Öncelikle direkt olarak şunu göstermek istiyorum size. Şimdi Ethereum ağındaki rankinglere baktığımızda, all time aldığımızda, yani tüm zamanları aldığımızda CryptoPunks'ın mesela 885.653 Ethereum'luk satış yaptığını görüyorsunuz. Yani satıştan kastım insanların kendi aralarında birbirlerine satması. Burada mintleme ücretlerini göstermiyor. Yani web sitesi üzerinden mesela bir koleksiyon çıkardınız diyelim. Web sitesi üzerinden mintlettiniz insanlara. Sold out oldu diyelim. Zaten sold out olduktan sonra satmaması imkansız. Ancak diyelim ki satmadı. Koleksiyonunuz burada sıfır volümle gözükecek. Bu da gereksiz <laughs> ya da gerekli bir bilgi olmuş oldu sizin için. Gördüğünüz gibi işte Ethereum ağında bu şekilde volümler var. Bayağı satışlar dönüyor koleksiyonlar içerisinde. Peki Polygon'da hiç satış olmuyor mu? Hayır, tabii ki satış oluyor. Gördüğünüz gibi 46.675 Ethereum'luk, yani Wrapped Ethereum bu. Polygon ağındaki Ethereum. Satış yapmış mesela Zedran. Onun haricinde My Crypto Heroes diye bir koleksiyon var. Bu niyeyse normal Ethereum olarak gözüküyor ama bilemedim. Neyse. Decentral Games var. İşte 11.027 Ethereum'luk satış yapmış. Crypto Unicorns var. 8.003 adet satış yapılmış. Yani insanların kendi aralarında trade ettiği volümler bunlar. Yani Polygon ağında koleksiyonum satmaz mı diye veya satmaz diye düşünüp Ethereum'da çıkarmak isteyen ancak mint sitesi kurma ücretlerini duyunca, işte gas fee'leri duyunca vazgeçen, hayal kırıklığına uğrayan arkadaşlar oluyor. Bu videoyu da biraz bu yüzden çekiyorum. Arkadaşlar yani Ethereum'da veya Polygon'da çıkartmış olmanızın çok büyük bir farkı yok. Yani tabii ki bütün balinalar Ethereum'da, daha fazla insan Ethereum'da, ancak gördüğünüz gibi Polygon'da da sağlam bir proje çıkardığınızda satılıyor. Yani mesela şu Zedran'ı daha önce de örnek göstermiştim. Bu Zedran'ın projesi, adamlar burada bildiğimiz at satıyor. Bildiğimiz at. Polygon atlar satıyorlar. <laughs> Ve web sitesine girdiğinizde burada adamların canlı yayın at yarışlarını izleyebiliyorsunuz. Satın almış olduğunuz at kazanınca size de kazandırıyor vesaire. Bu tarz şeyleri var. İnanılmaz güzel düşünülmüş bir şey. Çok basit zaten. Hani Twitch üzerinde zaten bir de yayın yapıyorlar. İnanılmaz basit bir şey. Yani kesin bunda şike falan da vardır. Yani istedikleri atı kazandırıyorlardır falan. Ancak dediğim gibi yani insanlar bu tarz şeyleri seviyor. Bu tarz oyunları seviyorlar. Yani aklınızda olsun, bu tarz şeyler yapın. Mesela Chimby Valley mesela çok hoşuma giden bir koleksiyondu. Daha önce yani benzer bir şey çıkarmayı düşünmüştüm ben de. Ancak tabii ki belirli bir bütçe gerektiği için böyle bir şey için kalkışmadım. Yani böyle bir karakter yapmayacaktım tabii ki. Daha çok işte bu Stardew Valley diye bir oyun var, belki bilirsiniz. Pixel bir oyun. Onun tarzında işte böyle çiftlik kurabildiğimiz iki boyutlu izometrik bakış açısıyla oynanabilen, her şey NFT olacaktı içerisinde. Ancak tabii ki bu hani ütopik bir hayal. Belki ileride hani yapabileceğim bir şey. Şu an buna tek başıma zaten kalkışamam. Öyle yani Söylemek istediğim buydu. Onun haricinde OpenSea'ye yükleyeceğiniz koleksiyon Rarible'da nasıl gözükür? Bunu da soruyor bazı arkadaşlar. OpenSea'ye Smart Contract'te yukarıda ekleyeceğim videodan izleyebilirsiniz Smart Contract'te nasıl yükleyeceğinizi. O videodaki şekilde yükleme yaptığınız takdirde aslında bir yere yükleme yapmıyorsunuz siz. Cüzdanımıza mintleme yapıyoruz. Yani o videoda yaptığım işlemi Polygon ağında uyguladığınızda cüzdanımıza NFT, kendi NFT'lerimizi kontrat oluşturup satın alıyoruz. Satın aldığımız NFT'ler cüzdanımıza düştüğü anda, ağa düştüğü anda Polygon ağına OpenSea hemen onun suretini çekiyor kendisine. Aslında bizim koleksiyonumuz OpenSea'de olmuyor. ERC 721 ağında oluyor. Sadece bir sureti, işte örneği OpenSea'de oluyor. Daha öncesinde Rarible bu özelliği kullanmıyordu. Artık Rarible da kullanmaya başladı. Yani OpenSea gibi koleksiyon çıktığı anda, ağa düştüğü anda ağdan kendisine çekiyor suretini ve kendi sitelerinde sergiliyorlar. Bu kadar basit. Hiç ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Belki tek yapmanız gereken şey Rarible'a girip hesap açmak olacaktır. Yani cüzdanınızı orada aktif etmek olacaktır. Nasıl işte üye olacağınızı bilmiyorsanız da yine yukarıya ekliyorum. Videoyu oradan izleyebilirsiniz. Onun haricinde zaten dediğim gibi az önce yukarıya eklediğim o smart contract'te yükleme videosunu kullanmak zorundasınız artık. Çünkü manuel yükleme yaptığınızda herhangi bir item yüklediğinizde buraya size her seferinde ben robot değilim captcha uygulaması çıkıyor. Bununla da uğraşılmaz. Yani normalde mesela 10.000'lik bir koleksiyonu bir ayda yükleyecekken manuel, şimdi bu problem yüzünden çok daha uzun sürüyor. Yani başında durmanız gerekiyor. Botla yapamıyorsunuz artık bu işlemi. O yüzden dediğim gibi yukarıya eklemiş olduğum az önceki videoyu kesinlikle izleyin. Nasıl yapılacağını öğrenin. Vaktiniz yoksa, üşeniyorsanız veya işte hiç yapamıyorsanız bana ulaşabilirsiniz Instagram'dan. Ücret karşılığında ben de yükleme yapıyorum Smart Contract'le. Yükleme diyorum sürekli ama mintleme aslında. Bu kadar. Bana ulaşabilirsiniz bunun için. Onun haricinde sorularınız olursa aşağıda sorularınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Oradan cevap veririm. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.